Merhaba arkadaşlar. Bugün Ekim ayında gelecek nadireleri gösteriyorum. İlki böyle bir taç geliyor. Rengi değiştirilebilen. Şöyle bakabilirsiniz. Güzel bir taç. İlahi ördeğin çakması olmuş biraz ön tarafı. Hoş, güzel artar. Böyle bir boynuz var. Ne olduğunu çözemedim ama rengi değiştirilebiliyor. Çok tutar mı tutmaz mı hiçbir fikrim yok. Bunların nadire olduğu hakkında da bir fikrim yok. Ama gelecek. Böyle bir şapkamız var. Renk değiştirilebiliyor. Bunlar çok sevilmiyor. Yani çok tutmaz bunlar. Nadireler falan bu şekilde işte. Nadire diyorum ama nadire sayın bunlar gelir. Ekim ayında gelecek şeyler bunlar. Bu hafta gelecek oda paketimiz ise şu mobilerin olduğu oda paketi geliyor. Cidden çok güzel. Ağaç olsun, şu heykel falan oturma yeri. Güzel bir oda paketi alın. Zarar etmezsiniz. Bir de benim çözemediğim burada oyunun kodlarına eklenen 3 tane ejderha var. Bir Rose altın ejderha, biri gökkuşağı ejderha, iki de pembe ejderha lambası. Hiçbir fikrim yok bunlar nedir, ne değildir ama belki pembe ejderha lambası bizim sunucumuza tekrardan gelir. LTD olarak gelmişti. 2 adet alındı. Ama belki de bu sefer 2 adeti baştan getirirler ve çok değerli bir LTD olur sunucumuz için. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz.